Boykot etmenin önemi şu anlamda çok fazla. Yani hem Siyonistlerin, emperyalistlerin gücünü kırmak anlamında hem de yerli firmaların gücünü diriltmek anlamında çok önemli. Vicdani anlamda gereklilik ama hep tekrar ettiğimiz gibi milli bir duruş sergilemek anlamında da çok bir şekilde yer edinmiş ama bunların vebali çok büyük. Kaybına uğradı. Birçok bölgede birçok şubelerini kapatmak zorunda kaldılar. Bu boykota devam etmemiz gerekiyor. Siyonistlerin katliamını, soykırımını devam ettiren şey ekonomik bir anlamda.
Gazze'de kaç çocuk öldü? Bugün Gazze'de kaç çocuk öldü? Bugün Gazze'de kaç çocuk öldü? Bugün Gazze'de kaç çocuk öldü? Katil İsrail işbirlikçi Burger. Katil İsrail işbirlikçi Burger. Katil İsrail işbirlikçi Burger.
Katil soykırımcı orduya ücretsiz hamburger vermesini ilan etmesi sonucudur. Sembolik olarak bu mekanı seçtik. Tüm şubelerini dünyanın her yerinde bu alçakça, bu vicdansızca Bağışını protesto etmek istiyoruz. Gelin hep birlikte bu katillerin ürünlerini tüketmeyelim. Bunları yemeyelim. Bakın bir sürü yerli yiyeceğimiz var. Lahmacunumuz var, pidemiz var, kebabımız var, hamburgerimiz var, sıkmamız var.
Boykot et, boykot et, burger'i boykot et.
Madem İsrail terörist, onun askeri terörist, halen bu şubeleri burada açık tutuyoruz, kapatmıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı, biz halk adına, İDEA olarak, kamuoyu adına bir çağrıda bulunuyoruz. Bu terör destekçilerine gereğini yapın. Talimatlarınızı verin. Ya adam olsunlar ya da bizim sırtımızdan geçinmesinler.
Gazze'de katliam, çocuklar ölüyor. Boykot et! Boykot et! Siyonistleri boykot et! Boykot et! Boykot et! Siyonistleri boykot et! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun ABD!
Arkadaşlar bu firmalar Coca-Cola, Burger King veyahut da diğer Siyonist firmalar sadece yemek ve içecek vermiyor. 128 milyon dolar Siyonist
Allah Zilzal suresinde mealen şöyle buyuruyor. O gün insanlar amellerinin kendilerine gösterilmesi için bölük bölük kabirlerinden çıkacaklardır. Artık kim zerre ağırlığında bir hayır işlerse onun mükafatını görecektir. Kim de zerre ağırlığınca bir kötülük işlerse onun cezasını görecektir. Her kim işte her daim uyanık olmak ve gaflet uykusunda olan insanlığı uyandırmak Müslümanın görevidir. Bugün bu görevi Gazze'deki Müslüman kardeşlerimiz yapıyorlar. Ceza günü gelmeden uyanışımıza denizden damla misali delil olsun diye buradayız. Lanetlenmiş bir topluluğun en ağır, en adi, insanlık dışı muamelelerine karşı cihad ediyorlar. Aç, susuz nasıl yaşanır insanlığa öğretiyorlar. Analarını, babalarını, evlatlarını şehit verirken tevekkül ve teslimiyet dersi veriyorlar. Evlatlarını toprağa koyan analar şehit anası olarak vakarla ve gururla geri virane evlerine, çadırlarına dönüyorlar. Ama asla yıkılmayarak, daha dirençli, daha inançlı olarak Allah vekil diyerek. Bizden istedikleri ise sadece her yerde onların sesi olmamız ve Gazze'yi, Hamas'ın bu şerefli mücadelesini ve şehitlerin vasiyetini unutmamamız.
Her ay Siyonist İsrail askerlerine 128 milyon dolarlık yemek çeki vererek bu katliama destek veren Burger King'i de bu amaca yönelik olarak protesto ediyor ve tüm vicdan sahibi insanları Burger King ve bunun gibi katliama destek veren firmaların ürünlerini boykot etmeye çağırıyoruz. Rahmetli Esat Coşan Hoca bir konuşmasında şöyle demişti. Borçlu olan kimseye borcunu ödeyene kadar ekmek ve sudan başka bir şey yemesi haramdır. Tüm insanlığın Gazze'nin çocuklarına, Gazze'nin analarına, Gazze'nin şehitlerine, Gazze'nin basın mensuplarına, yani şerefli Gazze halkına borcu vardır. Ekmek yapan fırıncının unu Gazze'ye nasıl ulaştırırım diye düşünmesi gerekir. Hasta tedavi eden doktor Gazze'deki bir çocuğu nasıl tedavi edebilirim diye yol aramalıdır. Su dağıtan işletmeler bir şişe suya ihtiyacı olan bebeğe bunu nasıl ileteceğine kafa yormalıdır. Dua eden hacı, hoca, her Müslüman Hamas'ın galibiyeti için dua etmeyi asla unutmamalıdır. Ticaret erbabı tüccar mallarını Gazze halkına nasıl ulaştıracağının derdine düşmelidir. Savunma sanayine ürün üreten üretici bir mermiyi Gazze'nin mücahitlerine nasıl ulaştıracağının hesabını yapmalıdır. Cihat çağrısı yapan alimler önce yollara kendileri düşerek sivil hareket için bir kıvılcım yapmalıdır. Bizim gibi STK'ların Gazze'den başka gündemi olmamalıdır. Zira hepimizin Gazze'ye borcu vardır. Bu borç ancak özgür bir Filistin devleti kurulduğunda, zulüm sona erdiğinde ve Kudüs Müslümanların olduğunda bitecektir.
Her yer Gazze, her yer direniş.
Her yer Gazze, her yer direniş. Bir ölüm yakın, bir de sonbahar derdi merhum Cahit Zarifoğlu. Bunun ikisini de yaşayan Gazze'li Filistinlilere Rabbim sabırlar versin. Namaz 5 vakit, bizde 6 vakit der Filistinli gençler. Altıncısı cenaze namazı derler. İşte Gazze bugün cenaze namazı kılınamayan şehitlerle dolu. Cennet onlara helal olsun.
Siyonist Burger Türkiye'den defol! Siyonist
Tüm İslam ülkelerinin başında bulunan yöneticilere çağrımızdır. Gazze'nin sesine kulaklarınızı tıkamayın. Gazze'ye ses olun. Elinizdeki gücü kullanın. Kullanmazsanız tahtlarınız yerle bir olur. Güvendiğiniz makamlar elinizden gider. Sadık sandığınız Siyonist destekçileri sizi sırtınızdan vurur. Zenginliğiniz yerin dibine batar. Ordularınız dağılır. Paramparça olursunuz. Gazze'nin kadınları kadar erkek olun. Erkek gibi davranın. Ve bir an önce İsrail'le yaptırımları başlatın. İsrail'e akıtılan petrolü, gazı kesin. İsrail'le tüm ticaretinizi kesin. Elçiliklerinizi kapatın. İsrail pasaportu taşıyan kimseyi ülkenize almayın. Çifte vatandaş olanları sınır dışı edin. Sınır kapılarına ordularınızı harekete geçirin. Bir an önce Gazze'nin çocuklarına ekmeğin, suyun, ilacın ulaşmasını sağlayın.
Ülkemde Siyonist istemiyorum. Ülkemde Siyonist istemiyorum.
Çünkü yaşayan herkes için ölüm yakın. Ve önce o Arap yöneticileri, o sürme çektiğiniz gözleriniz akacak toprağa. Ve sonra çürüyecek kibir abidesi cesetleriniz. Ölüm var, ölümü hatırlayın. Merhum Şehit Yahya Sinvar'ın vasiyetinden bir bölümüyle sizleri sözlerimi bitirmek istiyorum. Benim isteğim şehitlerin kanına, bize bu dikenli yolu bırakanlara sadık kalmanızdır. Onlar kanlarıyla özgürlüğe giden yolu döşediler. Bu yüzden bu fedakarlıkları politikacıların hesaplarında veya diplomasi oyunlarında boşa harcamayın. Biz ilk neslin başlattığını sürdürmek için buradayız. Ve bedeli ne olursa olsun bu yoldan sapmayacağız. Gazze kararlılığının başkentiydi ve öyle kalacak. Dünya etrafı sarsa bile atmayı bırakmayan Filistin kalbi. Yaşasın Gazze, yaşasın direniş!
Nehirden denize, özgür Filistin! Nehirden denize, özgür Filistin! Gazze'de katliam, çocuklar ölüyor. İsrail vuruyor, vergi ödüyor. İsrail vuruyor, vergi ödüyor.
Boykot et! Katilleri boykot et!
Boykot et! Boykot et! Katilleri boykot et! Boykot et!
Boykot et! Katilleri boykot et!
Evet,
Boşa
Elini çeker misin abi?